İş ve sosyal hayatta başarının sırları. 20 önemli soru ve cevap. Başarılı bir iş hayatı için ne yapmalıyız? Düzenli çalışmalı ve plan yapmalıyız. Merve, iş yerinde nasıl motive oluyor? Hedef belirleyerek motive oluyor. Fatih, sosyal hayatta başarılı olmak için ne yapıyor? İnsanlarla iyi iletişim kuruyor. İşte başarılı olmanın ilk adımı nedir? Zamanı doğru kullanmaktır. Merve neden her gün not alıyor? İşlerini unutmamak ve düzenli olmak için. Fatih nasıl iyi bir ekip arkadaşı olur? Sorunlara çözüm odaklı yaklaşıyor. Sosyal hayatta güven kazanmak için ne yapmalıyız? Dürüst ve samimi olmalıyız. İş yerinde stresle nasıl başa çıkabiliriz? Kısa molalar vererek rahatlayabiliriz. Merve toplantılara nasıl hazırlanıyor? Önceden notlarını kontrol ediyor. Fatih iş hayatında yeni şeyler öğrenmeyi seviyor mu? Evet, her gün bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Sosyal hayatta nasıl popüler olabiliriz? İnsanlara saygı göstererek ve onları dinleyerek. İş arkadaşlarıyla iyi geçinmenin yolu nedir? Anlayışlı ve sabırlı olmaktır. Fatih, iş projelerini nasıl planlıyor? Öncelik sırasına göre düzenliyor. Merve kariyer hedeflerine nasıl ulaşıyor? Disiplinli çalışarak. Sosyal hayatımızı nasıl renklendirebiliriz? Yeni hobiler edinerek. İş yerinde dikkatli olmanın önemi nedir? Hataları önlemek ve işleri zamanında yapmak için önemlidir. Fatih, arkadaşlarıyla nasıl iyi vakit geçiriyor? Aktiviteler planlayarak. Merve, iş yerinde başarılı olmak için hangi kitapları okuyor? Kişisel gelişim ve liderlik kitapları. Başarılı olmak için hangi becerileri geliştirmeliyiz? İletişim, zaman yönetimi ve problem çözme.
Sosyal hayatta Merve'nin en güçlü özelliği nedir? İnsanlara karşı davranışlarında empati yapması.
Hayatta mutlu olmanın yolları, en basit soru cevaplarla Türkçe öğren. İnsan mutlu olmak için ne yapmalı? Sevdiği şeyleri yapmalı ve hayata olumlu bakmalı. Seda, mutlu olmak için neler yapıyor? Arkadaşlarıyla vakit geçiriyor ve hobilerine zaman ayırıyor. Nihat, mutlu olmak için sporu tercih ediyor mu? Evet, her sabah koşuya çıkıyor. Sevdiğimiz insanlarla vakit geçirmek bizi mutlu eder mi? Evet, sevdiğimiz insanlarla olmak bizi daha iyi hissettirir. Mutluluk için para önemli midir? Para önemli ama sadece mutluluk için yeterli değildir. İyi bir uyku mutluluk için gerekli mi? Evet, düzenli uyku bizi daha mutlu yapar. Seda, doğada yürüyüş yapmayı seviyor mu? Evet, doğada yürüyüş yapmak Seda'yı çok mutlu ediyor. İnsanlar mutlu olmak için hangi hobilerle ilgilenebilir? Resim yapabilir, kitap okuyabilir veya müzik dinleyebilirler. Nihat, haftada kaç gün spor yapıyor? Haftada 3 gün spor yapıyor. Gülümsemek insanı mutlu eder mi? Evet, gülümsemek hem bizi hem de çevremizdekileri mutlu eder. Seda hangi yemekleri yapmaktan keyif alıyor? Seda tatlı yapmayı çok seviyor. Mutluluk için hedef belirlemek önemli mi? Evet, bir hedefe ulaşmak insanı motive eder. Nihat, arkadaşlarıyla hangi aktiviteleri yapıyor? Bisiklet sürmek ve sinemaya gitmekten hoşlanıyor. İnsanları mutlu eden küçük şeyler nelerdir? Bir kahve içmek, güzel bir söz duymak veya doğayı izlemek olabilir. Seda, çocukluğundaki hangi anıyı hatırladığında mutlu oluyor? Babasıyla uçurtma uçurduğu anıyı hatırlıyor. İnsanlar mutluluğu nerede aramalı? Kendi içlerinde ve basit şeylerde. Nihat, bir arkadaşına nasıl moral veriyor? Ona güzel sözler söylüyor ve destek oluyor. Mutluluğun sırrı nedir? Şükretmek ve anın tadını çıkarmaktır. Seda, hangi kitapları okumayı seviyor? Pozitif düşünceyle ilgili kitapları seviyor. İyi bir kahvaltı insanı mutlu eder mi? Evet, sağlıklı bir kahvaltı güne güzel başlamak için önemlidir.
Hayaller ve gerçekler, hayat üzerine kısa ve anlamlı soru cevaplar. Sevda'nın en büyük hayali nedir? Sevda'nın en büyük hayali, dünyayı gezmek. Kadir, hayallerine ulaşmak için ne yapıyor? Her gün çalışıyor ve yeni hedefler koyuyor. Gerçeklerle yüzleşmek zor mu? Evet, bazen zor olabiliyor. Hayallerimiz neden değişir? Çünkü zamanla isteklerimiz ve hedeflerimiz değişir.
Sevda, çocukken ne olmak isterdi? Sevda çocukken doktor olmak isterdi. Kadir, hayallerini gerçekleştirdi mi? Henüz hepsini gerçekleştiremedi ama çabalıyor. Hayaller kurmak neden önemlidir? Çünkü hayaller bize umut ve motivasyon verir. Sevda, hayallerinden vazgeçti mi? Hayır, hala hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Gerçeklerle hayaller arasındaki fark nedir? Gerçekler somuttur, hayaller ise düşüncelerimizdir. Kadir, hayal kırıklığı yaşadı mı? Evet, ama bu onu daha güçlü yaptı. Hayallerimizi gerçekleştirmek için ne yapmalıyız? Sabırlı olmalı ve çok çalışmalıyız. Gerçekler her zaman zor mudur? Hayır, bazen gerçekler de güzeldir. Sevda, hayalindeki evi buldu mu? Henüz bulamadı ama aramaya devam ediyor. Hayaller kurmak insanı mutlu eder mi? Evet, hayal kurmak insanı mutlu eder. Kadir, hayallerini başkalarıyla paylaşıyor mu? Evet, arkadaşlarıyla sık sık paylaşır. Hayaller gerçekleşince ne hissederiz? Büyük bir mutluluk ve tatmin hissederiz. Sevda, gerçekçi mi yoksa hayalperest mi? O biraz hayalperest ama aynı zamanda gerçekçi de. Kadir, hangi hayalinden vazgeçti? Pilot olma hayalinden vazgeçti. Hayallerimizin peşinden gitmek tehlikeli midir? Hayır, ama planlı olmak önemlidir. Sevda, hayalindeki işi buldu mu? Evet, şu anda hayalindeki işi yapıyor.
Otoparkta pratik ipuçları, en önemli soru ve cevaplar. Otopark kapalı mı yoksa açık mı? Otopark kapalı bir alanda. Kadir, arabasını nereye park etti?
Kadir, aracını açık otoparka park etti. Otoparkın giriş ücreti ne kadar? Giriş ücreti saatte 10 TL. Otopark gece açık mı? Evet, otopark 24 saat açık. Sevda, otoparkta boş yer bulabildi mi? Evet, girişte boş yer buldu. Kapalı otoparkta güvenlik var mı? Evet, güvenlik 24 saat görevde. Kadir, kapalı otoparkı mı tercih eder? Evet, Kadir genelde kapalı otoparkı tercih eder. Otopark ücreti kredi kartıyla ödenebilir mi? Evet, kredi kartı kabul ediliyor. Sevda, otoparkın asansörünü kullandı mı? Evet, üst kata çıkmak için asansörü kullandı. Otoparkta elektrikli araç şarj noktası var mı? Evet, şarj istasyonu mevcut. Açık otopark saat kaçta kapanıyor? Akşam 22.00'de kapanıyor. Kadir otoparkta yön tabelalarını gördü mü? Evet, yön tabelaları çok net. Otoparkta kaç kat var? Kapalı otopark 3 katlı. Sevda, otoparkta vale hizmetini kullandı mı? Hayır, kendi park etti. Kadir, otoparkta kayboldu mu? Hayır, yön tabelalarını takip etti. Otopark hafta sonları ücretli mi? Evet, hafta sonları da ücretli. Sevda, otoparkta alışveriş merkezine yakın mı park etti? Evet, girişe çok yakın bir yere park etti. Otoparkta araç yıkama hizmeti var mı? Evet, yıkama hizmeti sağlanıyor. Kapalı otopark daha güvenli mi? Evet, güvenlik açısından daha avantajlı. Kadir, otoparkta çıkış yolunu kolayca buldu mu? Evet, yönlendirmeler çok belirgin.